Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün size video konusu belirledim. Ama yani şimdi o videosu konusunu göstermeden önce bir şey göstereceğim. Onun videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Hadi bakalım, orayı gösteriyorum. Brock'la ilgili bir şey. Yani bugün Brock sahilde aldım. Bir de yaz mevsimine gelmişiz o kadar. Bu kostümü niye almayayım dedim. Gittim hemen aldım. Neyse o zaman. Size göstereceğim şeyi göstereceğim. Ama videoyu durdurup hemen getirmem lazım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok konuşulan bir olay. Simon Says. Şimdi size ben bunu göstereceğim. Türkçelerinde söyleyeceğim. Yani birazcık sonu bayağı bir kötü. Yani aralarından en normal sadece bunu bulabildim. Çok da bulunmuyor. Bazı kişiler de bununla ilgili video çekmiş. Ben niye çekmeyeyim dedim. Hadi bakalım. Bakalım.
Simon says, touch your nose.
Bir dakika bakalım.
Simon says, touch your nose. <laughs> Good. Simon says, pat your head. <laughs> Good. Simon says, put your bathing suit area up against the TV screen. Good. Alvin's not the only one who can score with the ladies. Blah, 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 blah.
Evet arkadaşlar, burada dediklerini şimdi size diyeceğim. Bu videoyu ben de yani çok kısa yaptım. Burada diyor ki ilk başta Simon diyor ki burnuna dokun. Aferin. Dokunduysanız tabii. Simon der ki kafana dokun. Dokunduysan da aferin diyor. Üçüncüsü Simon der ki özel bir şortunu, donunu, herhangi bir şeyini çıkar. Televizyona yaklaştır diyor. Sonra gene good diyor. O zaman diyor ve yalıyor. Arkadaşlar. Anladınız ama yani bunu küçüklere göndermemeye çalışacağım. Çünkü küçüklerinde şey bozulur. Yani arkadaşlar, herkesin, bunu izleyen herkesin psikolojisi bozulur. Başına dokun, başına okşa, herhangi bir şey işte. Yani bunları Simon Says'in dediklerini küçük çocuklara sakın hissettirmeyin. Yapmasınlar. Yani hele de kızlar hiç yapmasın. Erkekler kim olursa olsun hiç kimse yapmasın bunu. Videom bu çok kısaydı. Ama bir tane daha video atacağım hemen sonra. O zaman görüşürüz. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.